Hop neredeyiz? Barcelona'dayız. Barcelona bar. Evet. Kaş'ın en güzel barlarından bir tanesi. Zafer Bey, nasılsınız efendim? Canlı yayındayız.
Eyvallah kardeşim, sağ ol.
Nasılsın abi?
İyi, sen nasılsın?
Ne hizmetler var abi?
Var.
Bar. <laughs> Var. A- ama sizin kokteylleriniz var mı?
Kafe var.
Kendinize özel.
Çok.
Değil mi?
Çok. Özel kokteyllerimiz var çok.
Aa.
İçeriğini sadece kendim bildiğim. Kimseye verilmeyen.
Aslında barların özelliği o abi. Hani ba- iyi bir barmeni. Yani
Kendine ait en azından bir on on beş tane kokteyli olması lazım.
lazım.
Net.
Öteki türlü bir anlamı yok.
Öbür türlü yok.
Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Saygılar.
Saygılar. De- devam ediyoruz.
Kolay gelsin.
Neredeyiz? Kaş'ın en güzel sokağındayız. İnsanlar buraya geldiği zaman uğramıyor. Aslında Kaş'a geldiğiniz zaman bu sokağa gidin. Gerçekten. Devam ediyoruz. Hop neredeyiz? İsmail kardeşimin yanındayız. Emekçi Queen Bar. Gerçekten manzarası efsane. Mutlaka gelin. Ee, balkonunda bir için. Nasılsınız İsmail Bey? İyi misiniz? Ben de iyiyim. Ben de iyiyim. Queen Bar'ın kaç çeşit e, kokteyli var kendine özel? otuz. Bakın yani size manzarayı göstereyim. Feci bir şekilde Mustafa Bey'in işletmesi çok güzeldir. Kendine ait otuz çeşit var. Ve e, gelirseniz mutlaka Queen'e gelin. Çünkü neden? Böyle bir manzara. Meis'e karşı. Devam ediyoruz gezmeye. Hoba. Kendine has bir tarzı var Queen Bar'ın. Devam ediyoruz. Köşk Restoran. Antep usulü. İnanılmaz lezzetleri var. Ben kefilim. Evet. Devam edelim. Sempati. Severim. Kendine has yine lezzetleri var. Kaş'taki bütün işletmelerin kendine has lezzetleri var. Hop! Neredeyiz? Ah! Hop neredeyiz?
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 Çekiyor mu?
Sempati'deyiz.
Sempati'deyiz.
Dur bekle Koray abi. Hazırlandım, dur hazır.
Ah, sen hep hazırsın.
Bu kız uğraştırıyor bize.
Aa!
Koray abi nereden başlayalım?
Hop neredeyiz mi? Sen benim şeyimi kullanmışsın.
Dur dur.
Duramam. Çektim.
Hop neredeyiz?
<laughs> E başla.
Başlayayım mı? Dur.
Duru duru.
Dur gel.
Evet.
Başıma gelene.
Neler yapıyorsun kız? Neden geldin? Sen benim şeyimi kullanmıştın. Rakip olarak çıkıyor musun?
Tamam. Onu söyleyeceğim. <laughs>
Neler yapıyorsunuz? Vay.
Mantı yapıyoruz.
Efendim el...
Neler yapıyoruz? Mantı yapıyoruz.
Hop neredeyiz?
Biz neredeyiz?
Sempati restoranttayız. Ne yapıyoruz? Mantı yapıyoruz.
Yaparız. Oh.
El mantısı efendim.
Vay.
Meşhur mantımız. Koray abi şöyle göstereyim.
Vallahi bütün dezenfektan bütün her şeyde uyuyorsunuz.
Aynen.
Helal olsun.
Aynen abi. Hamurumuz böyle.
Vay.
Hatta dolabımızda öyle göstereyim yapılışımız.
Oh. Vay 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 vay. Neler var neler.
Hı hı.
Oo.
Hepsi ev yapımı. Biz hep yap.
Ev mutfağı.
Evet. Ev mutfağı yaptık biz burayı.
Kaç yıldır bu işler?
Burası kaç senedir burası var Nursel abla?
Çok ya burası.
on sekiz sene var mı? Vardır herhalde büyük ihtimalle.
on sekiz senede ne yarar? Ben on altı
Vay.
Vardır on sekiz falan.
senedir burada çalışıyorum.
Kaç?
on sekiz.
on altı.
Oo maşallah. İşte başarı
Daha öncelerden de var yani. Daha önceden de var.
Hı hı.
başarı böyle elde ediliyor. Uzun süre çalışarak.
Aynen.
Çünkü e, aynı ustayla çalıştığın zaman lezzet her zaman sabit gidiyor.
Evet, önceki ustam da hani şeydi, iyiydi.
Aynen.
Sevim abla vardı.
Hı hı.
Maşallah. Vay.
Şimdi de Fatih.
Sen ne yapıyorsun kız?
Vallahi iyi ya işte ben de mantı öğrenmeye çalışıyorum. Tabii mantıyı ben daha önce hayatım boyunca hiç yapmadım. Evet sektörde çok yemek çeşitleri yaptım ama mantıyı ilk defa yaptım.
Evet.
Nursel ablanın sayesinde öğrendim, beceriyorum. Bu da büyük bir başarı benim için.
Ya öğrenmenin, öğrenmenin yani bir de bilmeme kayıp değil, öğrenmeme kayıp.
<laughs> Öğrenmenin yaşı yok bence. Yani evet aynen valla. Hoşumuza gidiyor. Her gün işte bir iki saat böyle oturup.
Sen nerede benim tak şeyi kullandın?
Ee, abi dün e, öylesine bir arkadaşımla konuştum. Video at falan dedi bana. Ben de o anda da bir şey yapıyordum, mantı yapıyordum. O gün de aklıma sen geldin. Tesadüfen seni telefonda gördüm.
Evet.
Hop neredeyiz? Şuradayız derken ben de dedim ki ya arka- arkadaşım var.
<laughs> Zaten meşhur olmuşsun.
Aynen arkadaşıma dedim ki hemen dedim ki hop neredeyiz, sempatideyiz, ne yapıyoruz, mantı yapıyoruz falan derken reyting kırdım.
O yüzden geldim. Neyse. Seviyoruz. <laughs> Oh, o zaman rakibiz bundan sonra.
Herkes çok beğendi. Bundan sonra bilemiyorum abi.
<laughs> Hadi kolay gelsin.
<laughs> Teşekkürler, sağ ol.
Görüşürüz. Hop neredeyiz?
Sağ ol.
Sempatideyiz. Tanıtımlara devam edeceğiz. Bizi Kaş Radyo'yu, Kaş Rehberi takipte kalın.